Aranın ardından gün içi kuşağına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir teknede şiddetli bir patlama meydana geldi ve patlama sonucu ilk belirlemelere göre üç kişi yaralandı. Değerli izleyiciler, haber merkezimize ulaşan görüntüleri de ekranlarınıza taşımaya başladık. Teknenin patlama anını ekranlarınıza getirdik. Patlama ile birlikte teknenin üstündeki kabin de havaya yükseliyor ve tekrar teknenin üzerine düşüyor. O dakikalarda teknenin içerisinde mürettebat olduğunu değerlendirdiğimiz bir de genç var. Mucize bir kurtuluşun aslında güvenlik kameralarına yansıdığını görüyoruz. Patlamanın şiddetiyle sersemleyen ve belki hafif yaralanmış olan bu genç bir süre sonra kendisini Ege'nin, Bodrum'un soğuk, serin sularına bırakacak. O anları da bu şekilde kaydetmiş güvenlik kamerası. İşte patlama anı, patlamayla birlikte kabin e, teknenin üzerinden kopuyor ve yükseliyor. O dakikalarda da içerisinde bir genç var. O da mucize bir şekilde hayata tutunuyor. Patlamanın şiddetiyle birlikte de sersemlediğini görüyoruz. Kabinden çıkmaya çalıştığı anlarda kameralara işte böyle yansımış. Bu dakikanın ardından da marinadaki vatandaşlar koşarak teknenin yanına geliyor ve alev alan tekneyi söndürmeye çalışıyorlar. O dakikalarda çocuğun tekneden atlamaya çalıştığı anları, sakinleşmeye çalıştığı anları da görebiliyoruz. İşte patlama anı, patlamanın ardından da teknenin içerisinden çıkmaya çalışan genç mürettebat kameralara böyle yansımış.